Mehmet, bir saniye.
Sağ olun efendim.
Bugün burada toplumsal bir sorun olan dijital bağımlılığa dikkat çekmek, dijital bağımlılıkla alakalı olarak okullarımızda, öğrencilerimizle yaşadığımız problemler konusunda farkındalığımızı artırmak üzere düzenlemiş olduğumuz bir panel vesilesiyle bir aradayız. Dijital bağımlılık sadece ve sadece okulların sorunu değil, aynı zamanda ailelerin, yani genel anlamda tüm toplumun bir sorunudur. Çocuklarımız, yani bugünün öğrencileri dijital ortamın içerisine doğmaktadır ve onlara dijital yerliler denmektedir. Dolayısıyla dijital yerli dediğimiz bu çocuklarımız eğitim içeriklerinin de çoğu kez dijital ortamlara aktarılmasından hareketle bir taraftan eğitim açısından son derece pozitif bir yararlanış söz konusu iken diğer taraftan bir bağımlılık haline gelmiş dijital sektörü ya da araçları kullanmaya dönüşmüş durumdadır. Dolayısıyla bütünüyle buna dikkat çekmek, meselenin hukuki yönünü, meselenin bilimsel ve akademik yönünü ve daha da önemlisi belki siber güvenlik açısından meseleye bir bakış açısı gerçekleştirmiş olacağız.
Bugün içerisinde bulunduğumuz durum aynı zamanda bir baba olarak da benim sorun olarak karşımda duran, evimin içinde de problem olarak duran bir konu. Yani hem projeyi himaye eden hem de projeden dört gözle çıktılarını bekleyen, neler yapabileceğimiz konusunda bilgisi eksik olan birisi. Eskiden anneler babalar çocuklarına akşam ezanı okunmadan eve gelin, karanlık çok çökmeden mutlaka evde olun diyordu. Hepimiz yaşamışızdır. Ancak günümüzde aileler çocuklarını dışarı çıkarmak için uğraşıyor. Çünkü eve gelen çocuklar hemen yanı başımızda, bizim yanımızda ellerinde telefon, sokaklardan daha tehlikeli Şartlar altında duruyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Hemen yanımızda belki istismara uğruyorlar. Ellerindeki telefonla. Belki hemen yan odamızda bambaşka bir tehlikeyle karşı karşıyalar. Çocukları oradan almak imkansız hale geliyor. Yalnız bu tehlike sadece çocuklar için mi? Değil. Aslında bence ilk başta anne babaların dijital bağımlılıktan kurtarılması da gerekiyor. Aslında anne babaların dijital bağımlılığı çocukları birazcık da o alana itiyor. Bir ev düşünün, anne de telefon, baba da telefon, çocuk da telefon. Aslında aynı evin içerisinde akşam ezanı okunmadan eve gelmiş ama aslında belki dışarıda oynasa çok daha mutlu, huzurlu ve güvenli olabilecek çocuk tam yanı başımızda her türlü tehdide açık bir şekilde duruyor. Gerçekten büyük bir sorunla karşı karşıyayız. Bir tane dahi çocuğumuzu kaybedemeyiz. Şehitler veriyoruz, gaziler veriyoruz. Varlık yokluk savaşı veriyoruz. Bütün dünyayı, dünyanın gözü ülkemizdeyken bir tane dahi çocuğumuzu o sosyal medyanın karanlıklarında vatan millet sevgisini sorgular hale getiremeyiz. Çocuklarımızın bir tek tane bağımlılığı olacak. O da vatan sevgisi, millet sevgisi, bayrak sevgisi olacak. Başka hiçbir bağımlılık olmayacak. Bunu beraber başaracağız inşallah.